Üzere Sofya Todor Kableshkov Taşımacılık Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Daniela Todorova'yı.
Derneği'ne ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu sempozyumun gerçek
Uluslararası taşımacılar olarak karayolunun önemini biraz bahsetmek isteyeceğim. Bilindiği üzere ülkemiz ihracatla kalkınma modelini seçmiş bir ülke. Yani karayolu uluslararası taşımacılık alanında en önemli faktör. Bunu da en son örneğini pandemide yaşadık. Tüm modlar durduğu zaman karayolu taşımaya devam etti. Ee, Rusya-Ukrayna arasındaki kriz nedeniyle de şu an için Kuzey Koridoru veyahut İran Koridoru yerine Orta Koridor en önemli koridor konumundadır. Çin'den Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Hazar Rorosu, sonra Türkiye olarak da bu orta koridor karayolu taşımacılığının en önemli koridoru konumundadır. Bu koridorun kullanımıyla yaklaşık iki bin kilometre tasarrufta bulunacağız ve taşıma süreleri neredeyse Kuzey Koridoru'na kıyasla yüzde otuz daha hızlı şekilde ilerleyecek. Tabii sorunlarımız var mı? Var. En çok da sorun yaşadığımız, e, karayolu taşımacılığı konularından bir tanesi de sınır geçişleri. Sınır geçişleri konusunda Edirne bizim için en önemli şehir konumunda. Burada bizim Kapıkule sınır kapımız, Hamzabeyli sınır kapımız ve İpsala sınır kapımız bu bölgede, yakın bölgede yer almakta.